Evet. Şimdi daireyi de verdik. Dairede mesela O merkezi var. O merkezi dairenin nedir? Merkezidir O. R ise dairenin neyidir arkadaşlar? Yarıçapıdır. Yay denilen yer şurasıdır arkadaşlar. Yay denilen ifade şurasıdır. Ee, ve şu çizgiyle gösterilir. Gördüğünüz gibi adı üstünde şöyle bir ifadeyle. Şöyle bir ifade yayın gösterimidir. Eş çemberler yarıçapları eşit olan çemberlere eş çemberler denir. Kesen çemberi iki noktada kesiyorsa, yani ortak kesişimleri iki nokta ise biz bunlara ne diyoruz? Kesen diyoruz arkadaşlar. Kiriş çap şu A B doğrusuna, yani yarıçapın iki katına oluşan uzaklıktaki ifadeye biz ne diyoruz? Çap. Şu da C D'ye ise arkadaşlar biz ne diyoruz? Kiriş diyoruz. Teğet ise çemberi bir noktada kesiyor ve çapa ne oluyor arkadaşlar? Dik oluyor. Çemberi bir noktada kesiyor ve çapa dik oluyor arkadaşlar. Normal ise e, burası neydi? D teğetti. O zaman bu çaptan geçen doğru denklemine ise biz ne diyoruz? Normal doğru diyoruz. Düzlemde bir doğru ile bir çemberin birbirlerine göre durumları. Gördüğünüz gibi doğru çemberin dışında olabilir. O zaman kesinlikle uzaklığı yarıçaptan büyüktür. Çembere teğet olabilir bir doğru. O zaman uzaklığı neye eşittir? Yarıçapa eşittir. Çemberin içinde olabilir arkadaşlar. O zaman uzaklığı yarıçapta nedir? Küçüktür. Şimdi şu özellikler. Bu özellikler önemli arkadaşlar. Bunlarla ilgili sorular geliyor. Bir çemberde merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parça ayırır. Bu nereden geliyor? Şuradan geliyor arkadaşlar. Şöyle bir şey çizdiğinizde hatırlıyorsanız şurası R, şurası da R idi. O zaman bu ikizkenar üçgen oluyordu. İkizkenar üçgenden dolayı buralar ne olur birbirlerine ayırır. Aynı şekilde buralarda birbirlerine nedir? Eşittir. Kirişin orta dikmesi nereden geçer? Merkezden geçer. Yani biraz önceki özellik.
Bir çember veya eş merkez eşit uzaklıktaysa, eğer bu uzaklıklar birbirine eşitse bu A B uzunluğu ile C D uzunluğu birbirine nedir? Eşittir arkadaşlar. Eğer bu uzaklıklar birbirlerinden farklıysa, C D daha büyükse burası daha kısadır o zaman. Çünkü merkez en uzun kenardır. En uzun kiriştir. O zaman burası daha küçüktür. Bu daha büyüktür. O zaman A B büyük C D'dir arkadaşlar. Merkeze yakınlaştıkça ne olur? Ee, küçülür. Uzaklık küçülür. Uzunluk ne olur? Büyür. Bir çember içinde verilen herhangi bir P noktasından geçen kiriş. Evet, böyle bir soru soruyorsa arkadaşlar. Bu kiriş ile şu kiriş aynı anlama gelir. Böyle ne yapabilirsiniz? Çizebilirsiniz. Bunlar çok soruyorlar çünkü. Şu paralel kirişler arasında ise şu şuna paralel ise şu uzunluk ile şu uzunluk, yani yaylar birbirlerine nedir? Eşittir arkadaşlar. Eğer birbirlerine paralelse. Eşit uzunluktaki ifadeler ise arkada kalan uzun yaylar birbirlerine nedir? Eşittir. Evet, sorumuza bakalım. Evet, birinci örneğimize bakalım. Ne diyor birinci örneğimiz bize arkadaşlar? Ee, burada diyor ki bir çember O merkezli bir çemberin merkezi demiş. Ondan sonra e, burada eşitlik vermiş. Ne demiş? A B'ye on altı demiş. Şurayı on altı demiş arkadaşlar. Ondan sonra şurayı kaç demiş? O da on altı demiş. Bunlar birbirlerine eşitmiş. O H'ı kaç demiş arkadaşlar? iki x demiş. O K'yi ne demiş? X artı üç demiş. Ne demiştim? Bunlar birbirlerine eşitse bu uzaklıklar da birbirlerine nedir arkadaşlar? Eşittir. O zaman iki x eşittir x artı üçten. Buradan x eşittir kaç çıkar arkadaşlar? üç çıkar. Bana neyi soruyor? Çemberin yarıçapını soruyor. üç yerine koyduk arkadaşlar. Burası kaç çıktı? altı. Bunlar birbirlerini iki parçaya bölüyordu. sekiz, sekiz. Pisagor'dan yarıçap kaç çıkar arkadaşlar buradan? on çıkar. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Hayır, yok.
Eminsiniz.
Evet.
Tamam.
Evet, şu sorumuza bakalım. A B'yi on sekiz vermiş. A ve B merkezdeki çember C noktalarında kesişiyordur demiş. Buna göre nedir demiş. E F nedir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çizdiğimi düşünürsem. Şuradan şöyle bir dik indirirsem. Şuraya A dersem. Şurası da nedir? A'dır. Doğru mu?
Evet.
Aynı şekilde şöyle bir dik indirirsem. Şu uzunluk B ise şu uzunluk da B'dir. Bunda hemfikir miyiz?
Evet.
A B ne oldu o zaman? Buradan A artı B oldu değil mi? Bu da kime eşitmiş? on sekiz eşit. E F ne olur arkadaşlar? E F iki A artı iki B olur. O zaman bu da kaç olur arkadaşlar buradan? otuz altı olur. Var mı sıkıntı?
Hayır.
Geçiyorum. O merkezli, e, o çemberin merkeziymiş. O H A B demiş ve O K. Şimdi burada ne diyor? O K büyük O H. O K büyükse o zaman D C nedir arkadaşlar? Küçüktür. Doğru mu?
Evet.
Neyden? A B'den. Büyüdükçe ne oluyordu? Uzaklık e, büyüdükçe e, uzunluk ne oluyordu? Küçülüyordu. Doğru mu? O zaman D C ne vermiş bize?
Evet.
iki x eksi beş vermiş. A B'yi ne vermiş arkadaşlar? X artı dört vermiş. Bu tarafa geçirdiğimizde x küçük dokuz vermiş. Tam sayı değerlerinin toplamı nedir diyor arkadaşlar. Tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi x'e en az bunun uzunluk olabilmesi için x'e en az kaç? üç verebilirim. Doğru mu? Çünkü negatif çıkar. Doğru mu?
Evet.
üç ile ne arasındadır arkadaşlar bu? dokuz arasındadır. Alabileceği tam sayı değerler toplamı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz var mı? Yok. O zaman bu on bir yaptı. Bu on bir yaptı. Bu da on bir yaptı. O zaman cevap ne olur arkadaşlar? otuz üç olur.
<coughs>
Evet.
Var mı sıkıntı?
Hayır.
Evet. Şu soru diyor bize. A B çemberinin çapı P A'yı e, kaç vermiş? on sekiz. E, P B'yi sekiz vermiş. Yani şurası sekiz. Şurası on sekiz. Arkadaşlar çapsa on sekizde sekiz topladığımızda kaç yapıyor? yirmi altı değil mi?
Evet.
Yarıçap kaç olur o zaman buradan? on üç olur. Doğru mu? O zaman buraya beş kalır.
Hı hı.
Şuraya kaç kalır? on üç kalır. Bize diyor ki P noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu. Yani şu biraz önce demiştim. Şu kirişten bahsediyor. En kısa diyorsa şurası nedir? Diktir. Doğru mu? Ve yarıçapı kaçtı arkadaşlar bunun?
Üç.
on üç. O zaman burası kaç olur o zaman Pisagor'dan? on iki. Burası kaç olur? on iki. O zaman cevap kaç olur arkadaşlar? yirmi dört olur.
Evet.
Sıkıntı var mı?
Hayır.
Evet, şu sorumuz. O H yediymiş. O K yirmi dört. Artık bunu yaparsınız değil mi? Bu benzer bir soru. Geçiyorum. Ödev bu. Şimdi çemberde açı arkadaşlar. Merkez açı. Merkez açı demek köşesi çemberin merkezinde bulunan açıya merkez açı denir. Yani şurası alfa ise şu yayın olduğu açı ise nedir yine? Alfadır arkadaşlar. Yani açının içinde kalan yay parçasına açının gördüğü yay denir. Merkez açı yayın ölçüsüne nedir? Eşittir arkadaşlar. Çevre açı, yani şurası alfa ise arkadaşlar e, bu sefer burası ne olacaktır? Bunun iki katı olacaktır o zaman. Burası ne olacaktır? iki alfa olacaktır. Köşesi çember üzerinde bulunan açıya çevre açı denir. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın yarısıdır. O zaman mesela şurası alfa, şurası iki alfa. O zaman burası otomatik iki alfa, biraz önce verdiğimiz şey. Aynı yayı gören çevre açılar birbirlerine nedir? Eşittir. Yani burası alfa ise burası ne? iki alfa. O zaman burası da otomatikmen alfa. Yani ben şöyle bir şey çizsem yine burası ne olacaktır arkadaşlar? Alfa olacaktır. Sıkıntı var mı?
Ee, şu önemli bir özellik. Çapı gören çevre açı doksan derecedir arkadaşlar. Çünkü burası yüz seksen olduğu için, çevre açı olduğu için burası doksan derecedir. Burası doksan derece veriyorsa buralar nedir o zaman? Çaptır. Bir kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların, yani şurası alfa, şuraya beta deseydim. O zaman alfa artı beta ne olacaktır? yüz seksen olacaktır. Aynı şekilde şuraya x, şuraya y deseydim. X artı y de yine ne olacaktır arkadaşlar? yüz seksen olacaktır. Tamam mı?
Hı hı.
Teğet kiriş açı. Bir kenarı çemberin teğetine, yani şu teğetti. Şuna biz ne demiştik? Teğet demiştik. Şuna ne demiştik? Kiriş. İki noktada kesiyorsa. O zaman teğet kiriş açı şurası. Şu açıya biz alfa dersek arkadaşlar, şu yayı ne olacaktır o zaman? Yine çevre açı gibi iki alfa olacaktır. <clears throat> Var mı problem?
Hayır.
O zaman şuna baktığımızda bu önemli bir özellik. Ee, yıldız atabiliriz. Ne demiş? A L B. A L B yayı, yani şu yay ölçüsü A K C. Yayın ölçüsü nedir? Eşittir. Bu önemli bir özelliktir arkadaşlar. Şuraya baktığımızda <clears throat> şu şurada kesişiyorsa, bir noktada kesişiyorsa arkadaşlar, o zaman şurası alfa ise paralellikten burası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Neyden? Teğet kiriş açıdan değil mi? Çünkü burası ne olacaktır? Alfa bölü iki olacaktır. Aynı şekilde burası da ne olacaktır? İç tersten alfa bölü iki olacaktır. Sıkıntı var mı?
Hocam bir daha söyler misiniz?
Şimdi şunu diyorum bak. Ee, şuraya baktığımda şuraya mesela ben alfa deseydim. Sileyim şunu. Teğet kiriş açıyı biz biraz önce gördük değil mi?
Hı hı.
Bir teğet kiriş açıda ben buraya alfa deseydim. İç tersten burası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Doğru mu?
Evet.
O zaman burası alfa ise teğet kirişten burası nedir? iki alfa.
Evet.
Burası da nedir o zaman? iki alfadır.
Evet.
O zaman B L C ile A K B birbirlerine nedir? Eşittir.
Tamam.
İç açı. <clears throat> İç açı demek arkadaşlar, şuraya alfa dediğimizde, şuraya beta dediğimizde, yani yine burası da alfa olacaktır, pardon. Şuraya ne dedik? X. Buraya ne dedik? Y. Gördüğünüz gibi iki, iki açı var buradan. İç açı deyince alfa x artı y bölü nedir arkadaşlar? ikidir. Yani gördükleri yayların ölçüleri toplamının yarısıdır arkadaşlar. Tamam mı?
Tamam.
Dış açı. Bu da onun gibi gördükleri yaylar burası. Buraya ne dedik biz? X dedik. Buraya ne dedik? Y dedik. Şuraya ne dedik? Alfa dedik. Bu sefer gördükleri yayların farkını, yani negatif çıkmasın diye mutlak değer aldık biz bunu. Bölü iki kime eşittir bize? Dış açı eşittir. Var mı sıkıntı?
Hayır.
Evet. Şu, şurası nedir zaten? Beta değil midir merkez açı olduğu için?
Evet.
O zaman bu açılar birbirlerini kime tamamlar arkadaşlar? yüz seksene tamamlar. Teğet olduğu için. Eğer bunlar köşelere teğet ise bu ikisinin toplamı nedir? yüz seksendir. O zaman şu soruya bakalım. Teğetmiş gördüğünüz gibi burası. Doğru mu?
Evet.
Teğet ise o zaman bunlar kime tamamlıyordu? yüz seksene. O zaman burası kaç olur gençler? yüz on mu olur?
Evet.
O zaman bu da e, çevre açı olduğu için burası kaç olur o zaman? elli beş olur. Var mı sıkıntı?
Hayır.
Geçeyim mi?
Evet.
Soruya bakalım. <clears throat> Şimdi bize çember üzerinde vermiş. X kaçtır demiş. Şu çevre açı değil mi? E.
Evet.
O zaman on beş ise burası kaç?
otuz.
otuz. Şimdi
O zaman C'de on beş olmaz.
şurası evet evet doğru, aferin. C'de nedir? on beştir. O zaman bununla bunu topladığımızda kaç yapıyor? elli beş. Dış açıdan burası elli beş yapar. Doğru mu? He? iki için toplam bir dış.
Evet hocam.
O zaman bu çevre açı olduğuna göre burası kaç yapacaktır o zaman? yüz on yapacaktır. Doğru mu?
Evet.
O zaman bu iç açı gördüğün gibi. Nasıl bulacağız o zaman bunu? Toplamının yarısıydı hatırlıyorsan. yüz on artı otuz bölü iki. Bu da kaç yapacaktır buradan? yetmiş yapacaktır.
Soruda gördüğün gibi ne var? Hem çevre açı var. Hem dış açı var. Doğru mu? Hem de ne var? İç açı var. Yani bir soruda birden fazla özellik olabilir. Geçeyim mi?
Evet hocam yaz.
Sorumuza bakalım. O merkezli bir çemberin çapı üzerinde almışız. D E A C'ye paralelmiş. Yani şu şuna paralelmiş arkadaşlar. Paralel ise hatırlıyorsanız şu ile şu birbirlerine eşitti. Hatırladınız mı?
Hı hı.
O zaman önce şurada bir e, merkez açı, şurada bir çevre açı var. Şurası otuz iki ise arkadaşlar şurası kaçtır?
Çevre
Şu kısım altmış dörttür.
altmış dört.
O zaman ben buraya alfa desem, buraya da ne diyeceğim o zaman? Alfa diyeceğim. Doğru mu?
Evet.
O zaman bu yarım çember olduğuna göre altmış dört artı iki alfa kime eşit? yüz seksene mi eşit? Yarım çember olduğu için şöyle. Değil mi? iki alfa buradan ne çıkar arkadaşlar?
Evet.
Ee, yüz yirmi, yüz on altı yapıyor. ikiye böldük bunu. beş, sekiz. elli sekiz yaptı. Yani şurası elli sekiz derece yaptı. Bunda hemfikir miyiz?
Evet.
Şimdi gelelim yeşil renkli kaleme. X'in gördüğü yer şurası mı? He?
Evet.
Ve burası teğet gördüğün gibi değil mi?
Hı hı. Dokuz.
O zaman biz buraya ne diyoruz? iki x mi diyoruz?
Evet.
O zaman iki x eşittir. Topladığımızda elli sekiz artı altmış dört. Ee, elli sekiz artı altmış dört. iki x kaç çıkıyor buradan? Ve burası iki, on bir, on iki. yüz yirmi iki yaptı. X altmış bir yapar. Var mı sıkıntı?
Hayır. Hayır ama hocam bir dakika.
Anlamayan var mı? Bekliyorum.
Yazıyorum.
Bekliyorum. Bekliyorum. Yazdığınızda söyleyin, geçeyim.
Tamam hocam.
Geçeyim mi?
Ah. Hayır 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 bir dakika.
Hı hı.
Tamam hocam. Yaz.
Evet, şu soru ödev olsun arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Onuncu sorumuza bakalım. E noktasında birbirine teğet iki çember vardır diyor. Biri A, diğeri B noktasında teğettir diyor. A E, A D E elli beş derece ise diyor. E, diğeri nedir diyor. Yani X nedir diyor. Şimdi burası elli beş ise burası kesinlikle yüz on derecedir. Bunda hemfikiriz değil mi?
Evet.
Bunlar birbirini kime tamamlıyordu? yüz seksene mi tamamlıyordu arkadaşlar?
Evet.
Değil mi? Bir özellik vermiştik. O zaman burası kaç olur? yetmiş mi olur? Hı?
Evet hocam yetmiş olur. Evet hocam.
O zaman burası da kaç olur arkadaşlar? otuz beş.
Çevre açıdan.
Evet.
Evet.
Çevre açıdan çevre açıdan otuz beş olur. Hemfikir miyiz?
Evet.
Soruyu çözelim. A B C bir üçgen demiş. A B C'de üçgen üzerinde bir nokta demiş. A E'yi altı, E D'yi iki vermiş. B D X nedir demiş. <clears throat> Açıortaylık var, gördün mü? Şurada. Gördün mü onu?
Evet.
O zaman bak şuraya ben e, şuraya ben alfa desem, şurasına da alfa desem. Bir sıkıntı olur mu?
Olmaz.
Çok güzel. O zaman bir dakika. Galiba. Neyse. Şimdi burası alfa ise burası ne olacaktır? iki alfa olacaktır. Doğru mu?
iki alfa.
Burası da alfa olacaktır o zaman. Bunda sıkıntı var mı?
Evet.
He? Yok. Şu üçgene baktığımızda, değil mi?
B C de iki alfa olur.
Şu üçgene baktığımızda benzer üçgenler gibi. Alfa, şuraya beta dedik.
Şunun tamamına ne dedik? Teta. Aynı şekilde şuraya ne dedik? Teta dedik. Gördün mü onu? Şu büyük üçgen ile şu küçük üçgen benzer.
Evet.
Şuradan renk alalım. Şurada alfa neyi görüyor bilmiyoruz. Ee, değil mi?
Evet.
Alfa neyi görüyor? Pardon. Alfa neyi görüyor burada?
A'yı görüyor, B D'yi görüyor.
X'i. X'i görüyor. Evet. Burada alfa neyi görüyor? ikiyi görüyor. Eşittir. Şurada e, teta neyi görüyor büyük üçgende? sekizi görüyor. Küçük üçgende teta neyi görüyor? X'i görüyor. X kare buradan ne çıktı? on altı. X de buradan kaç çıkar arkadaşlar? dört çıkar. Anlaşıldı mı?
Evet.
<clears throat> Geçeyim mi?
Evet hocam ya.
Soru ödev arkadaşlar. Bu da ödev. Bu da benzer baktık. Paralellik sorusu vardı. on dört ödev. Buna bakalım. <clears throat> Yukarıda şekilde P A ışını A noktasında, P B ışını B noktasında e, ve D E doğru parçası C noktasında O merkezi çembere teğettir diyor. A P B elli derece olduğuna göre D O E açısının ölçüsü, yani sana şunu istiyor arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımızda burada teğetmiş gördüğün gibi. Doğru mu?
Hı hı.
Ne yapabiliriz sence burada?
Eşitleyebiliriz.
Heh, şu şuna nedir bir kere? Şöyle bir şey çizdiğimde dik oldu. Eşittir. Yani şu şuna eşittir. Aynı şekilde şu uzunlukta şu uzunluğa nedir? Eşittir. O zaman ben ne yapabilirim burada? Şu bir kere şuna eşit. Bu bir kere şuna eşit. Hemfikir miyiz? O zaman bu ikizkenarlık oldu. elli ise şurası kaç olur o zaman? altmış beş olur. Şurası kaç olur? altmış beş olur. Problem var mı?
Yok.
O zaman burası altmış beş, altmış beş oldu. Şöyle baktığımızda. Demek ki bu bunu iki eşit parçaya bölüyor. Burayı da iki eşit parçaya bölecek. Şurası kaçtı? yüz otuz oluyor değil mi şurası? Komple.
Evet.
O zaman yüz otuz ikiye böldün altmış beş. Doğru mu? O zaman şu ikisinin toplamı kaç yapacak o zaman? altmış beş mi yapacak?
Evet.
O zaman bu alfa da kaç yapacak o zaman? altmış beş yapacak. Merkez açı olduğu için. Anladın mı?
Evet hocam.
Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde e, buradan görüşürüz. Burada ne var? on altı ödev olsun. Bunlar çözdüğümüz benzer sorular. on yedi, on sekiz. Evet, bunlar ödev olsun arkadaşlar. Başka bakalım var mı? Değişik bir soru. Benzerlik sorusu yine. Benzerlik sorusu. Benzerlik. Bakın yirmi beş. Evet, bunlar ödev arkadaşlar. Yani bunları çözmeye çalışın. Etütlere katılın bak. E, testlerimiz de var zaten sonunda. Testlerde de bu soruları sorun lütfen. Yani burada çözemediğimiz sorular var mesela bak burada.
Olur.
Ee, bu sorular var. Buradan büyük ihtimal çözemeyeceğiniz sorular çıkacaktır. Sorularda lütfen etütümüzde katılın. Neden derse katılmıyoruz şimdiye kadar? Ve diğer arkadaşlar neden katılmıyor?
Hocam e, benim internetim bozuktu bir ara. O yüzden katılamamıştım. Dünkü etütte de haberim yoktu ondan.
Hmm.
Öbür türlü katılıyorum.
Tamam, iyi bakalım. O zaman bir dahaki dersimizde e, çemberde uzunluktan devam ederiz. Ya da çözemediğiniz sorulardan bakarız. Tamam mı?
Olur hocam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz.